So your squad can redeploy. Your squad mate's back on station. Good work. Your squad mate is redeploying. Well done.
O helikopter ne de orada?
O şeydi. Parakopter, parakopter.
Helikopter uçuyor ya abi.
Ama işte parakopter. Para tamam mı? Tamam. Ha ezdi ben la.
Enemies are dropping into the area. Watch the
Orospu çocuğuna bak.
<laughs> Helikopter lan.
skies. Only 25 left.
<laughs>
Keep up the good work.
Ama donuyor hep. Helikopter bende donuyor.
Kill confirmed. We've located the rest of them.
Donuyor ya.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Enemy SAM turret active.
Enişte birisi var ya.
Enemy UAV overhead.
Ben de sürekli donuyor. Ben böyle oynayamam.
Your squad mate's back on station. Good work.
Ne yapacağız abi?
Nereden sıkıyor la bu?
Önünde.
Squad's in the safe zone.
Biri daha geldi enişte.
Gas is closing in.
Enişte yukarıdan sıkıyorlar. Aman koyayım, nasıl bir yere düştük ki ya.
Ben sıkayım buraya.
Ey gidi aşika günleri, ey gidi aşika.
Enemy dropping into the AO. You're back on station. Go get after it. Target down. Marking the rest of them.
Abi görevi alın uşaklar. Aa benim yanımdaymış lan.
Clear another target during contract timeline.
Para hazır değil. Ne oluyor iş? Hala hazır.
O zaman oradaki markete gidelim. Gel.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Önce bir abi UAV'yi açayım abi.
Friendly loadout drops on the way.
Aldın mı?
You've got a loadout drop inbound.
Tabii ki.
UAV standing by. UAV available for tasking.
Gelin ha oradalar. Çatıda mı? Aha. Down ettim.
Enemy destroyed.
Bitirdim.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Biri daha indi oraya. Ha burada. Kutunun arkası. Daha çıkmaz herhalde.
Çatıya nasıl çıkıyor lan?
Kollarımın üstüne. Ha burada merdiven var abi işaretler.
Ben gördüm.
Yar uyusa uyusa. Allah can. Aşağıda Mehmet abi aşağı inmiş. Sensiz duruluysa.
5 squads still operational in the AO.
Bu nasıl vurdu beni ya? Allah aşkına. Neredesin? Burada mısınız? Beni vurmasın da.
Aa, orada çok fena kapışma var ama ha. Çabuk enişte kaldır onu da. Dahil olalım.
TACOM, we're flying on fumes. UAV returning to tank.
Binanın içinde adamlar.
Down ettim birini. Ha buradan bomba atalım gelin.
Adam yok yani esas.
Aşağı atladı.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Incoming dedi.
Buranın aşağısı var. Buranın alt katı var. İnmeyin sakın ha. Çatımızda birisi o.
Geliyor adam. Geliyor adam.
Aynen. Bir tane daha girişi var uşaklar.
Hostile UAV in the area.
Oo, adam burada.
Ne yapacağız ya? Burası nedir burası böyle ya?
All squad mates are in the safe zone. You've got gas moving in.
Geliyor o Mehmet abi.
Buradan mı geliyor?
Bombası.
Onu sikeyim, zırhımı kırdı.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Oo kalabalık. Hep geldiler. Uşaklar tamam, bir kişi kaldı, bir kişi onu bitirin.
Made it to the top 10.
Git wipe et, git wipe et.
Öbürü nerede?
Yerde ya da yerde, yerde ya da vurdum onu.
Onu vurduk.
Bir tane daha var.
İçeride galiba.
Aman ha koyayım ya. Gelirim, loadout'umu alacağım yerde. Dinlemeyin.
Stand by for redeployment. Enemy soldier incoming.
Enemy soldier incoming diyor.
Aşağı indi.
Benden çıkan perk'ü alamayırım ha. Yerden topladığım perk yok.
Adam burada arkada.
Havaya üst kata indi. Kim idi o? Mehmet abi yedi.
Aynen. Nasıl? Aynı silahdan bende de var yavrum. Ha başka birisi sıkmış bana.
Kill confirmed. We've located the rest of them.
Öyle olur.
Burada altta adam.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Ha burada.
LDBR inbound.
Cluster geliyor enişte.
İçeride adam var. İçeride adam var.
Mehmet abi silahlarını topla çabuk. Enişteyle içeriği temizliyor. Yardım et.
Silahlarım yok ki ama.
Nasıl yok abi?
Ha, burada adam var. Murat sağındaydı. Çatı.
Yok enişte.
Hostile airstrike incoming.
Saklan bir yere.
Incoming LDBR.
Allah Allah. Nelere attı abi?
Get ready.
Dünyaya attı buraya. Kacaya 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 aşağıda kacaya inir.
Resurgence window is about to close.
Gelin gelin ha oradan kacaya inir.
Enemies are dropping into the area.
Önüne çıkalım.
Watch the skies.
Hala şey atayla buraya ya. Kamerık.
Enemy UAV is online.
Ha sen ne tarafın? Ben senin tarafını kaybettim.
Ha buradalar abi.
Tamam gördüm.
Aha yo.
An enemy squad is hunting you.
Yer altında mı la bu?
Stay sharp.
Abi bunlar yer altında ha. Sizin oradan çıkacaklar. Çatıya adam indi. Çatıda.
Head to the safe zone. Gas is moving. Good kill.
Bulamıyor.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Vurdum onu, vurdum.
Get hunting.
Yer altındaki ne olacak? Ha çıktı, ha burada, ha burada. Gel gel gel. Önümdeler. İki kişi.
Ay amına koyayım. İşte.
Nerede?
Önündeyim.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Direkt Murat'ın yanında.
Şurada seni.
Uzaktan uzaktan.
Alan dışından biri sıktı bana. Nasıl oluyor?
Contract failed. Objective lost.
Ananı sikeyim. 12 kill'im var ya. Abi maçı kazanalım ya. Video çıksın aman koyayım. Ne zamandır atmadım. Uşaklar.
Heh.
Nereye atlayayım?
Resurging. Go get your revenge.
Ne yapacağız onu bilmiyoruz ya.
Be advised, resurgence is no longer active.
Yerden sıkıyorlar.
This is for keeps.
Ben loadout'a atlayarım. Ne yapayım?
Got an extra valuable opportunity here. Don't miss your shot.
Biri var. Çıkma. Tuzağa çekmesin seni. Evet.
Bir de çekiyordu ama. Hadi Murat'a doğru işte.
Nerede uşaklar size sıkan?
Öldü bir tanesi de. Bir kadar ip var.
Gelin
İpten karşıya mı geçsek ya?
lootlanalım azıcık buraya.
Adam indi, adam geldi.
Get to the safe zone. Gas is inbound.
Az hareket etti gene. Tamam.
Ha orada, ha orada, orada. Bize bakaylar. Öteki taraftan çıkalım aynen. Enişte oradan devam enişte. Gel gel gel. Onları ne yapacağız onları?
Bounty target's gone dark.
Oo, başka yerden de
Buradan sıkıyor.
We lost the
sıkaylar.
Nereden sıkıyor?
contract.
Çatıdan çatıdan en tepeden.
Böyle gitsek.
Mehmet abi habular bize gelecek ama onları vuralım da.
Tamam gel. Ha buradan ha buradan vuralım oraya.
Niye vurmuyor çıkmadı? Yoklar bir yerde niye?
Mağaraya girmişti. Bir yere girmişti.
Ölüyorsun.
Vurdum nasıl sıkıyor. Zırh atabilecek olan var mı? Birkaç tane. İki tane.
3 squads left in the war zone. Stay alert.
Bakayım al.
Move to the safe zone.
Al.
Ne?
Gas is moving.
Adam mı geliyor da?
Ha?
Altta adam var altta. Bu tarafta uşak var. Arkamızda. Bak bomba attım yerde. Binanın içindeydi.
Ha burada var. İşaretledim. Uşaklar 3 takım kaldı. Herkes üçer kişi. İşaretledim birini. Biri şurada.
O sağ alttakine dikkat et.
Down oldu. Biri down oldu.
Aynen.
Bak nerede acaba ya?
Biri daha down oldu.
Yerimiz iyi. Yerimiz iyi. Aşağı inmeyin sakın. O sağdakine de bakın. Binanın içindekine.
İki kişi down, iki kişi down.
İçindekine bakın. Mehmet dediğin yere bak.
Yok o çıktı oradan herhalde. Çıktı oradan.
Yok yok, biri kutunun arkasında abi orada. İki arkadaşını vurdum,
Diyor diyor ben.
Advise you head to the safe zone.
yalnız kaldı.
You've got a lot of ground to cover.
Alan bizde. Alan bizde.
4 remaining.
Bir daha vurduk.
İki kişi kaldı uşaklar. İki kişi kaldı. Şuraya alalım gelin.
Bu altta vardı. Ha, aynen oraya gitsek iyiydi.
Çatıya nereden çıkılıyor buranın? Buldum.
Diyorum.
Marketten UAV al. UAV al. Çak UAV'yi. UAV aldı. UAV niye bir strike'adayız?
Aldım aldım.
Ha? Ha orada bak.
Altta.
Al görün adamların nerede olduğunu.
Additional contracts online.
Ha burada da.
Görmüyor, gitme gitme bak ölmeyiz. Öleceğiz.
İşte bu kadar ya.
Az kilo oynadın amına koyayım.
All enemy squads eliminated.
Ya ağlaman lüzumu yok.
Excellent work.
Ağlaman lüzumu yok. Bak baba oynay.
Tamam anlaşıldı. Son oyunumuzu artık değil mi?
Hı. Gidin V-Rising oynayın amına koyayım. Allah Allah ya.
<laughs>
Ben de gireyim Just Cause 3. Scoreboard'u açıyoruz. Evet.
Evet.
Bu ne? Abi Mehmetcan kim abi? Ne abi nedir bu ya?
Bakayım benim aslanım nerede?
He.
Size mi?
He tabi.
Ama 500 damage var, onu da en başta vurmuştun.
He tabi.
Hani killer nerede? Kill yazma.
Komandoyuz kardeşim ya. Bak kill 16 kill'im var ya. İki tane asisti var konuşuyor enişte, görüyor musun? Benim 5 tane asistim var. Bir de killlerimi çaldı benim. Ne kadar rezil adamsın.
Asisti bağ mı yaptın, başka birine mi yaptın acaba?
Ya git orada. Ne kadar rezil adamsın amına koyayım.
Emoji çalışmayın. Emoji çalışmayın olmadı.
O yok burada.